Montaj kaset tartışmalarının ardından siyasetin tansiyonunu arttıran bir hamle de Ülkü Ocakları'ndan geldi. İzmir Ülkü Ocakları Gazi Bulvarı üzerindeki binalarının bir cephesine Erdoğan ve Bahçeli'nin omuz omuza yazan fotoğrafını asarken, bulvara bakan cepheye Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylem farkını vurgulamak için bir tarafta zafer işareti, bir tarafta bozkurt işaretiyle birlikte üzerinde bazıları ikiyüzlüdür yazılı fotoğraflarını astı. Konuyla ilgili Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nin konuşma yasağı koyduğu öğrenilirken yapılan yazılı açıklamada söz konusu pankartta Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun her telde görünmesi, seçimlerin birinci turunda HDP'li, ikinci turundaysa milliyetçi ülkücü kimliğine bürünmesi mizahi bir dille eleştiriliyor denildi. CHP İzmir Örgütü'nün İl Seçim Kurulu'na şikayet dilekçesi verdiği pankart akşam saatlerinde kaldırıldı. Ülkü Ocakları'nın önce astığı ardından da kaldırdığı pankarta tepki gösteren CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan, Hüdapar üzerinden göndermede bulundu.
Çok yakışıksız, siyasete yakışmayan şeyler görüyoruz bu seçim döneminde. Geçmiş seçimlerde de benzer şeyler oldu ama ilk defa böyle montaj üzerine ya da tamamen karalama üzerine bir siyaset üretildiğini görüyoruz. Bu asılan afiş de, yani pankart da aynı şekilde. Biz iki yüzlü değiliz. İki yüzlü olan Türk milletine milliyetçi, muhafazakarım deyip diğer yandan Türk milletinin varlığı ve bağımsızlığı için, Atatürk ilkeleri için anayasaya bağlılık yemini etmekten imtina edenleri listelerinden sokup milletvekili yapanlar. Bugün Hüdapar milletvekili açıklama yaptı. Ben bu yemin metnine bağlı kalmayacağım, bu yemin metnini doğru bulmuyorum diye. Dolayısıyla bunları parlamentoya taşıyıp arkasından da birilerine iki yüzlü demek, kendi özlerini sorgulasınlar, eksikliği kendi özlerinde arasınlar. Hem millete biz milliyetçiyiz, vatan severiz deyip hem de Türk milleti adına ant içmeyi kendine zul görenleri nasıl parlamentoya taşıdıklarını düşünsünler.